Nasıl koyayım senin ya? Nasıl koyayım senin ya? Of. Of. Kaza yapıyordum ya. Of. Gaz kolu sıkıştı. Yani debriyaj yapmasam önümdeki arabaya vuruyordum ya. Dakika bir nazara geldik ya. Dakika bir yani.
Teşekkür ederim. Alo. Ya birden gaz teli sıkıştı. Motor kesiciye girdi. Deli gibi bağırıyor. Debriyaj yapmasam önümdeki arabaya patlıyordum ya. Ya abi bunun gaz teli sıkıştı. Takla atıyordum, patlıyordum arabaya ya. Oh, ben ne yapabilirim işte onu soracağım. Bu gaz teli Barracuda Sonic bir tane LG var ya bunun. O sıkıştı kaldı. Motoru çalıştırıyorum, direkt kesiciyle çalışıyor. İşte şu... Yapıyorum. Tur dönüyor ama şu an tamamen boş dönüyor mesela. Şu an tamamen boş elcik. Geriye de ileriye de bomboş dönüyor. Yani 10 dakikada çevirirsin böyle, öyle söyleyeyim sana. Abi getirmem imkansız, Hilal konutlarında kaldım. Şu an itiyorum motoru şeyden beridir. O MC'nin hizasından beridir. Yok. MC'ye geçtikten sonra bir kavşak var. Oradan beridir itiyorum motoru. İşe gideceğim, kaldım burada ya. Abi ben bir işe gideyim de bakarım onu o zaman, olmadı ya. Bunu iteceğim daha çünkü. Hadi görüşürüz.
Hayırlı olsun abi yeni motorun.
Eyvallah. Nazara geldik bu oğlum.
Bir şey mi oldu abi? Ben geçtim.
İtiyorum motoru ya.
Ne oldu?
Şurada benim gaz teli patladı ya. Sıkıştı motor. Neredeyse giriyordum biliyor musun? Kesiciyle çalışıyor çalıştırınca yani. O süratte gittiğini düşün.
Geçmiş olsun abi.
Eyvallah.
Hatırladın mı benim motor almıştım Muammer abinin orada. Kask al, bir şeyler al, bana bir şeyler söylemiştin falan filan.
Söylediklerimi uygulamışım belli ki. İyi, bir ekipman geldi.
Nasılsın abi?
Ay ya kötüyüm. Ay işte.
Evet.
İşe gideceğim sabah sabah başıma gelen olaya bak ya. Lan daha dakika bir dün paylaştım motor aldım diye.
Evet, ben gördüm.
Dün yani.
Dün gördüm.
Dün paylaştım, bugün patladım ya.
Yardım mı bekliyorsun abi?
Ya ekipmanlarımı vereceğim arkadaşı bekliyorum, böyle itilmiyor.
Ben götüreyim istiyorsan seni de motoru.
Nasıl götüreceğim?
Nerede çalışıyorsun?
Ha motor yok canım. Motor bırakamam.
Ben motoru bırakıyorum.
Buradan sonra dedeler de yola devam. Lan gaz teli koptu.
Bize geldi. Bir fotoğraf paylaştım.
Lan hep 12 saat oldu. 12 saat ya. Kanki bir de ben Aydos'tayım. Beni Aydos'a atma şansın var mı ya? Ha. Mecbur.
Bir oraya gel de konuşuruz.
Sen çok göt adamsın, çok.
Lan arıyorum arıyorum telefona bakmıyorsun.
Acaba niye?
Ayakkabımızı da mı giymeyelim? Bineyim üstüne.
Bir de bineyim mi diyor, çıldıracağım. Bacaklarımı hissetmiyorum.
Ulan hep sen mi o mu seni taşıyacak? Aha. Kamera kayıtta mı kamera?
Ha.
Harbi mi? <laughs>
Hep yokuş yukarı ittim ya. Bir tek burası yokuş aşağı. Bir tek burası yokuş aşağı.
Ya hep sen ona binmeyeceksin.
Bugün bana sağlam bindi abi.
Hiç bu halde görmemiştim seni.
Perişanım perişan. Nereye koyayım?
Günleri de mi göreceğiz be kardeşim? Ah be kardeşim. Günleri de mi göreceğiz?
Yemin ederim gram takatim kalmadı bak.
Ne oldu ona ya? Nazar mı değdi?
Hacı ya gaz teli koptu en son da. Elcik. Gaz verdim sıkıştı kaldı, tamam mı?
Niye öyle oldu? Geçmiş olsun kanka.
Eyvallah. Gaz verdim sıkıştı kaldı. Motor bir çıldırdı.
Tıkalı mı kaldı gazda?
Tabi takılı kaldı, full kesici.
Siktir.
E ne yaptın kanka?
Debriyaj yaptım hemen hacı, yoksa öndeki arabaya patlıyordum.
Vallahi.
Bağırıyor, elciyi bir türlü çeviremedim falan filan, kontağı kapattım.
Kontağı kapadım, normal gidiyor mu? Kapanıyor mu kontağı?
Kontağı kapanınca motor kapanıyor işte. İleride biraz elcikle oynadım oynadım, bir daha çalıştırdım, bir daha full kesici.
Şurada çalıştırmaya denedim, motor çalışmıyor.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapacaksın kanka?
Öyle patladık, ne yapacağız? Çekici gelecek alacak ya. Şuraya bak ya, leş gibi oldum ya.
Kanka bu mudur bunun gazteli şeysi?
Yok o debriyaj.
Debriyaj mı?
Hı hı.
Var mıydı böyle bir sıkıntı sonradan mı?
Kanka ilk defa başıma geliyor.
Göze geldi göze.
Motor dün paylaştım hayırlı olsun diye.
Yok çok
12 saat geçti. Yolda kaldım yani. Paylaştığın zaman da motorla gezmedim. Motor park halindeydi anasını satayım. Sabah kontak vurduk, geldik şu aşağı Hilal konutlarının oraya.
Bir oraya kadar gelebilmişsin yine.
Kavşağın oradaki petrol var ya, orada kaldım işte. Oradan beridir itiyorum. Bazı karaktersiz arkadaşlar var, yardıma gelmiyor. İtmeye gelmedi yavşak. Şuraya geldim.
Bak itmeye gelmedi diyorum. Kanka ben sana geldim demedim. Ben gidiyorum şey yapmaya. Zaten senin aramanla anca o fırsat oldu amına koyayım.
Oğlum sen bana demedin mi dinlene dinlene it diye. Ben ne yaptım? Dinlene dinlene it. <laughs>
Yok geliyordum ben yine vallahi. <clears throat> Hep o seni taşıyacak değil ama.
Ya oğlum şu cümleyi kurmayın yeter. Girişte de dediler onu şey. Abinin ismini unutmuşsun, ayıp olacak. Neyse.
Orhan ya boş ver, en azından bunun açı geçmiş olsun şimdi.
Nazara geldik diyelim.
Evet.
Allah kazadan beladan korusun. Neredeyse patlıyordum çünkü.
Düşünsene duramadığını.
Kanka duramadım zaten.
Yok çok öndekiyle çok dip dip olduğunu veya.
Yok Allah'tan değildik.
Onu diyorum ben dip 3 adım
Çıldırdı lan böyle motor.
tecrübesiz biri olmuş olsa geçmiş olsun, bitti.
Tabii.
Bana yardıma gelmedin. Sana ceza, beni Aydos'a götürecek.
Bak. Yardıma gelmedin diyor.
Kıymetli dostlar. Şu gördüğünüz beyaz tişörtlü adam gay.
Evet.
Evet. <laughs> Haydi eşyalarımı alalım da Aydos'a gidelim.